Hepinize merhaba arkadaşlar. İncelesene'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konuğumuz Rampage K yirmi dokuz Thunder olacak. Arkadaşlar öncelikle ürünün kutu açılımını yapacağız her zaman gibi. Ondan sonra bir inceleyeceğiz ve arkadaşlar burada bahsettiğimiz, yazdığımız birkaç testi bu mikrofona uygulayacağız. Eğer birinci bölümü izlemediyseniz de hemen şu anda kartlardan izleyebilirsiniz. Tam nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle ürünün standart bir yine Rampage kutusunda geliyor ürün bize. Şöyle gördüğünüz gibi ön tarafta kulaklığın resmi ve birkaç bilgisi yazıyor. Sol tarafında kulaklığın normal yan taraftan görünüş resmi var. Sağ tarafında özellikler, arka tarafında da özellikleri yazıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kulaklık yapmışlar. Zaten birazdan da detaylı olarak hepsini inceleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar hep birlikte açıyoruz bakın. Ben yine uzun süredir bu kulaklığı kullanıyoruz arkadaşlar bu arada. Kulaklığın sahibinin de Tunahan'ın kanalını hemen açıklama kısmına bu arada bırakıyoruz. Arkadaşlar şöyle ben ürünü rastgele attım içine. Size şimdi kutudan çıkacak şeyleri gösteriyorum. Kutudan arkadaşlar bir tane kulaklık çıkıyor. Onları şimdilik şuraya bırakıyorum. Şöyle bir aparat çıkıyor. Birazdan yine detaylı göstereceğim. Bir de arkadaşlar şöyle ışıkları falan deviriyorduk yanlışlıkla. Bir de arkadaşlar şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bayağı da böyle büyük bir kullan-, kullanım kılavuzu yapmışlar. Onu da şimdilik atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk başta yedek çıkan, yedek diyorum. Çıkan ek kabloyu şöyle size göstereyim. Şöyle iki ucu üç buçuk milimlik dişi uç arkadaşlar. Bir ucu da erkek uç. Şöyle arkadaşlar bunun bir önceki incelediğimiz kulaklıktaki farkı. Bunda arkadaşlar masaüstü bilgisayar için şöyle gördüğünüz gibi bir tane mikrofon, bir tane de kulaklık ucu var. Bir de ışık için olan U S B ucu var arkadaşlar. Eğer telefonda veya laptoplarınızda kullanmak istiyorsanız da bunları buraya takıp şu ucu da laptop veya telefonunuza takabiliyorsunuz. Gerçekten uyumlu arkadaşlar. Hatta birazdan da bunların odaklanmış versiyonlarını görürsünüz zaten yakın çekimlerini. Şöyle arkadaşlar kulaklığı bir dışarıdan göstereyim. Bakın önce hatta bir kafada inceleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da şöyle zaten bakacağız. Birazdan testlere de dediğim gibi geçeceğiz. Şöyle kafaya koyduğumuz zaman şöyle ayarlanabilir, her türlü hareket edebilen mikrofonu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her türlü hareket edebiliyor. Yandan duruşu, yandan duruşu daha doğrusu şöyle oluyor. Birazdan hatta bunu elektriğe de bağlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar ışıklı bir şekilde de göreceğiz. Şöyle arkadaşlar iki metrelik bir kulaklık uzunluğu var. Gerçekten fiyatına göre efsane bir kulaklık. Yani zaten şu anda Trendyol'da da görürseniz arkadaşlar en beğenilen ürünlerden bir tanesi kendisi. En beğendiğimiz noktada arkadaşlar şu petleri abi gerçekten bu kadar yumuşak bir kulaklık pedi daha önce hiç görmedim. Abi gerçekten çok yumuşak bir petleri var. Ondan sonra arkadaşlar şu kafa bandı gerçekten yine çok güzel. Kafanıza göre tam bakın gördüğünüz gibi oluyor abi. Şuralar desen gayet sağlam bir şekilde duruyor. Işıkları gerçekten güzel. Onu da hatta şimdi göstereceğiz. Şöyle kulaklık mikrofon testinde birazdan yine duyacaksınız. Şimdi hatta hemen biz bir ürünü bağlayalım. Ondan sonra gelelim. Evet arkadaşlar şu anda kulaklığı bağladık. Gördüğünüz gibi hatta size şöyle yakından göstereyim. Işıkları yanıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ışığı da var. Şimdi arkadaşlar bu mikrofon testine geçeceğiz. Bu arada kablodan hiç bahsetmedim. iki metre uzunluğunda gerçekten güzel bir kablosu var. Şöyle yakın çekimde hatta bunu biraz şöyle, şöyle göstereyim. Gerçekten arkadaşlar güzel örgü kablosu var. Gerçekten abi güzel bir kablo yapmışlar ve Jackların uçları, giriş yerleri gerçekten en sevdiğim özellikle çok sağlam yapmış arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi size arkadaşlar maksimum ses seviyesini göstereceğim. Şu anda bilgisayarın sesi maksimum seviyede. Kulaklığın da bu arada arkadan ses seviyesini artırabiliyorsunuz. Şu anda ben onu en maksimum aldım ve şarkıyı başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda maksimum seviyeye aldık. Gerçekten çok yüksek bir ses geliyor kulağıma. Hiçbir şekilde gerçekten arkadaşlar şu anda ne şöyle söyleyeyim. Gerçekten arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kulaklıktan çıkan, yani kendi sesimi duyamıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi yaka mikrofonu da hatta şöyle bir dinleteceğim sesi, bakın. Evet arkadaşlar, gerçekten bayağı yüksek bir ses seviyesi var. Şimdi kulağıma da takmak istemiyorum. Bayağı yüksek bir ses seviyesi var. Yani sesle ses seviyesinde arkadaşlar kesinlikle bir sorununuz olmasın. Gerçekten memnun edici bir ses seviyesi var. Şimdi arkadaşlar dışarıya ne kadar ses veriyor buna bakacağız. Kulaklığı takacağım. Yani ortalama bir ses seviyesinde, rahatsız etmeyecek bir düzeyde dışarıya ne kadar ses seviyesi, ses geldiğini göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda kendi dinlediğim ortalama ses seviyesini aldım kulaklığı ve siz de zaten şu anda ne kadar geldiğini duyacaksınız. Evet arkadaşlar, umarım duymuşsunuzdur, yani duymuşsunuzdur dediğim ne kadar ses geldiğini ben de şu anda bilmiyorum. Ama ortalama dinlenebilecek bir düzeyde açtım. Yani son seviyede açmadım. Son seviyede açsaydım zaten muhakkak duyacaktınız ama gerçekten kulaklarımda patlardı büyük ihtimalle. Onun için son seviyede açmadım. Şimdi arkadaşlar mikrofon testlerine geçeceğiz. Öncelikle montajsız sesi, ardından da montajlı sesi duyacaksınız. Bu arada montajdan kastım sadece sese gürültü azaltma uygulayacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Ondan sonra arkadaşlar tekrar görüşelim.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi Rampage K yirmi dokuz Thunder'ın mikrofondan alıyorsunuz. Ses kalitesi böyle. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi Rampage K yirmi dokuz Thunder'ın mikrofondan alıyorsunuz. Ses kalitesi böyle.
Evet arkadaşlar, sesleri de dinlediniz. Gerçekten memnun kaldığım bir kulak. Bence mikrofon testinden de başarıyla geçti. Şöyle tekrardan kulaklık kulakta görünüşüyle son vereceğiz arkadaşlar artık videoya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok incelesene videosu gelmesini istiyorsanız kesinlikle şu anda beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yine dediğim gibi Tunahan'ın kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun kanalında da abone olabilirsiniz. Bu kulaklığı bize verdiği için gerçekten teşekkür ederiz. Sonraki videolara geçmeden önce arkadaşlar şurada çıkan iki şurada çıkan iki videoyu izleyerek diğer videolarıma gidebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın, güle güle, bay bay.